Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin'de dün sözde sert çekilme oldu. Mum anlamında sert çekilme doğruydu. Teknik anlamda arkadaşlar aslında bir geri çekilme olmadı. Bu detaylara hep beraber e, teknik anlamda bakacağız. Neden böyle bir sert mum e, kırmızı yaktı arkadaşlar? Onu belirtelim. İstanbul Blok Zinciri etkinliğinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan konuşma yaptı. Kripto paralar üzerinde çok pozitif geçen bir konuşma değildi. Daha çok blok zinciri üzerine yoğunlaşmış ve kripto paralara da olumsuz açıklamalar yaptığından dolayı bunu piyasacılar, piyasa belirleyiciler fırsat bilerek kırmızı mum yaktırıp insanların pozisyonunu bozmaya, korkutmaya çalıştılar ve bunu da başardılar arkadaşlar. Bunun üzerine bizim gruptan olanlar e, D M Instagram üzerinden e, oldukça soru yönelttiler. Mum çok büyük bir kırmızı gözüküyor. Düşüş çok derinleşecek mi diye. Ben de buna cevaben arkadaşlar Telegram üzerinden genel bir açıklama yaptım. Ne dedim? Bu sadece fırsat düşüşü. Yani ne demek arkadaşlar? Korkutup fırsattan istifade alttan malı alacaklar. Sizin ucuza sattığınızı alttan malı aldılar arkadaşlar. Tekrarında yükselişin geleceğini net bir dille ifade ettim. O yazıyı da ekrana koyuyorum. Şu an görebilirsiniz arkadaşlar. Peki teknik anlamda neler oldu? Bunları inceleyelim. Ekranımı sizlere aktardım arkadaşlar. Şu anda görebiliyorsunuz. Teknik anlamda mumlara baktığımızda arkadaşlar alış satış kırmızı ve yeşil mumları görebiliyorsunuz. Fakat bu gördüğünüz derin mum olan arkadaşlar sert satışı getiren, yani pozisyonlarının bozulmasına sebep olan birçok arkadaşımızı korkutup yani derinleşecek düşümü daha da e, derinleşip korkuya büründürüp elindeki malı çıkarmasını sağlayan hareketti arkadaşlar. Buna biz operasyon düşüşü diyoruz. Yani burada korkup çıkmamız gerekmediğini, çıkım yapılmaması gerektiğini e, Telegram'dan söylemiştik arkadaşlar. Yazıyı ekrana koydum, tekrardan koyarım. Görün diye arkadaşlar. Tepki alımı gerçekleşecek. Fırsat alımlarıyla beraber gördüğünüz gibi ardından yeşil mumlar geldi. Biz bunu arkadaşlar sert düşüşte söyledik. Yani bu mum devam ederken hiçbir yeşil mum yakmamışken arkadaşlar söylediğimiz nokta atışı burada da çalıştı. Bitcoin'in düşüş geldi dememiz için neler olması gerekiyor? Bunlara bakalım. Yükseliş geldi dememiz için arkadaşlar buradaki en üstteki mavi çizgimizi, direncimizi kırmamız lazım. yirmi bin elli dolar seviyeleri arkadaşlar bura. Düşüş geldi dememiz için on sekiz bin iki yüz, yani ilk alttaki kırmızı çizginin altına inmemiz lazım. Şu sarı bölgelere değmemiz lazım arkadaşlar. Düşüş geldi dememiz için burada yani Bitcoin'de ne düşüş geldi ne çıkış geldi. Sıkışan kanalda gidiyor. Bitcoin'in pozisyonu iyi. Sadece anlık büyük bir kırmızı mum yaktırdılar. Fakat kanalın altına inmediği için buna biz düşüş diyemiyoruz. Sadece arkadaşlar fırsat alımı oluşturdular ve ucuza satıp e, Eline elinizden malı ucuza almayı başardılar arkadaşlar. E, tekrarında tepki alımlarıyla beraber zaten mumu da burada göstermiştik. Yani buradan arkadaşlar sattıranlar alta hızlı inince buradan tekrarında operasyonu yapıp yeşile, yani kanalın içine tamamıyla dönmesini başardılar. D X Y endeksine bakacağız. Doların endeksi hala zirvede. Dünya dolara yatırım yapmaya devam ediyor. Enflasyonu düşürmeye çalışsalar da buradaki Fed'in şahin duruşu devam etse de arkadaşlar enflasyon bir türlü düşmüyor. Düşmeyecek gibi de duruyor arkadaşlar. Yani buradan neler çıkartabiliriz? D X Y endeksi, doların endeksi pozitif anlamda yukarı çıkacaktır. Zirveler yüz on dört seviyeleri, anlık olarak yüz on iki seviyelerindeyiz. Burada arkadaşlar sonrasında yüz on altı seviyeleri ve yüz yirmi seviyelerine doğru gideceğimizi daha önce de konuşmuştuk. Buralara çıkarsa ne olur? Bitcoin'i biraz daha aşağı bastırırlar. Bitcoin mi sadece? Sadece Bitcoin değil arkadaşlar. Şöyle ekranımı kapatalım. Yüz yüze devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen ekranımı kontrol edeceğim. Tamam. Evet, yüz yüze devam ediyoruz arkadaşlar. Doların endeksi oldukça pozitif gidiyor. Amerika Merkez Bankası doları faiz arttırarak Merkez Bankası'na doları topluyor ve yakımlarını gerçekleştiriyor. Bu da doların oldukça yatırımcısını kendine çekeceğini görebiliyoruz. Yani burada arkadaşlar gümüşün, altının, Bitcoin'in sınırlı varlıklarının düşeceğini hep beraber izleyebileceğiz. Fakat bu bağlamda Amerika Merkez Bankası şahin duruşunu sergilerken, dolar yakarken Bitcoin çok sağlam duruyor arkadaşlar. Piyasa yüzde yetmiş düşse de Bitcoin'in kendisi yapısı itibariyle yüzde doksan geri çekilmeler yapabiliyor. Yani Bitcoin'de arkadaşlar on yedi bin dolar beklentim, defaatle vurgu yaparak sizlere belirtiyorum. Daha demin konuştuğumuz sert operasyonlar düşüş değildi arkadaşlar. Düşüş geldi dememiz için on sekiz bin iki yüz düşüş bölgesini kırmamız gerekiyor. Bir sonraki daha detaylı videoda konuşacağız. E, video bu kadardı. Esen kalın.